Agalarım, herkese selamlar. on iki ve on üç Ağustos Salı ve Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Toplamda yedi adet mücadelem var. İdeal yüksek oranlarından bahsedeceğim. Bu videoya özel sizlere de bir adet de videonun sonunda ideal kupon vereceğim. Bu ideal kuponumuzun ilk maçı Salı gününden, diğer günü de diğer maçta Çarşamba gününden olacak. Sizlerden ricamız her zamanki gibi desteklerinizdir. Beğeni ve yorum desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Bizler de iki adet maç skor yarışması yapmak istedik. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle skor yarışmalarıyla başlamak isterim. Salı gününden Fenerbahçe ile Feyenoord'un maç skorunu sorarken sizlere çarşamba gününden de Paris'te Tottenham maç skorunu olur sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Bilen toplamda sekiz kişiyi, dört tane Fenerbahçe'den, dört tane de Paris mücadelesinden gruplarımızda sekiz kişiyi bir hafta misafir edelim. Daha önce skor yarışmalarını kazananlar da Murat, Haşim ve Özgür Bilgi isimli arkadaşlarımızdır. Bana numaram var zaten veya şurada da var aynı şekilde. WhatsApp'tan mesaj atarlarsa gruplarımıza misafir edelim. Devam ettim. Hafta sonu neler yaptık? Zaten programımızı izlemişsinizdir. Ben şöyle güzelce mislilerden ve kuponlardan ve canlılardan bahsedeyim. Öncelikle iki adet yüksek mislim vardı. Bunlar bir tanesi Samsun maçı iken bir tanesi de Liverpool mücadelesiydi. Samsun'u içeri aldık. Liverpool'da iki iki bitti. Ana kuponda D E P bir buçuk vardı. Misliye de M S ikisini koymuştum aga. Olmadı Liverpool, Samsun oldu. Ana kuponlara baktığımız zaman da Cumartesinin ana kuponu Hereven dakika dörtte gol atmasına rağmen getirememişken pazar günü de doksan artıda Viking'in golüyle birlikte ana kuponumuzu içeri aldık. Bereketli olsun. Canlı olarak sürekli ekrandayız zaten. İzlemiş olduğumuz karşılaşmaları en iyi şekilde yorumlarken aynı şekilde salı, çarşamba hatta perşembe Allah nasip ederse, ömrümüz yeterse yine de ekranda olacağız. Bu maçların da canlısı için bilgisini verelim. Agam, dilerseniz başlayalım. Şimdi şansa da ilk mücadelemizde Fenerbahçe Feyenoord mücadelesi. Sizlerden destekler gelmiştir. Bu maçın da maç skorunu zaten sorduk. Öncelikle ben Feyenoord'u daha iyi beklerdim. Yani geçen sezondan aklımızda kalan bir Feyenoord vardı. Gerçekten Fenerbahçe mücadelesini daha iyi beklerdim. Ama Fenerbahçe de iyi değildi bence. Özellikle ilk yarıda. İkinci yarıda Feyenoord tamamen düştü. Fenerbahçe daha dirençli oynadı. bir biri yakaladık. doksan artı. doksan artı kaçta yedik bilmiyorum ama doksan artı bir yetmiş altı boyundaki oyuncudan kafa golü yiyince iki bir mağlup bitirdik mücadeleyi. Şimdi kendi evimizdeyiz. Aga ideal tercih olaraktan oyuncu bahislerinden Duran bu maçta ilk on bir oynayacaktır. Duran'ın isabetli şutu bence değerlendirilebilir. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında ben bir Fenerbahçe galibiyetini bekliyorum bu mücadelede. İlk maçta eksiklikler çok bariz belliydi. Özellikle kanatlara inip orta açamama problemi vardı. Bir ara Nesri iki kere sağ kanattan orta açtı. Sonra Duran orta açtı. Oysa çift forvete dönmüştük. Nesri ve Duran vardı. Bunlara bizim orta açmamız lazımdı. Ama bu mücadelede muhtemelen Semedo da ilk on birde olacaktır.
Nesyri ve Duran ikisi ilk on birde olabilir. Bunun da bilgisini vereyim. Ben burada Fenerbahçe'nin de doğrudan galibiyetini bekliyorum. Hatta şöyle bir beklentim var. Yine benim skor beklentim iki bir Fenerbahçe'nin galibiyeti yönünde. Handikap sıfır, yani tek farklı Fenerbahçe galibiyetini de üç doksan iki bir oran var. Bilginize bol şanslar. İkinci mücadelem Kopenhag'la Malmö mücadelesi. İlk mücadeleyi doksan dakika izleyen birisi olaraktan söylüyorum. Malmö seyircisi muazzamdı. Şöyle bir şey var. Taça çıkıyor, Malmö kullanacak, kullanacak. Au. Kopenhag taç kullanacak, Mao. Abi böyle bir farklı bir seyircisi vardı. Ben tam çözemedim. Ama ilk mücadelede de net bir şekilde kalitesini konuşturan takım Kopenhag'tı. İlk mücadele sıfır sıfır bitti. Şimdi kendi evinde Kopenhag'da son lig mücadelesinde de rotasyon yaptı. Hatta bakarsanız yenildi de o mücadeleyi. Bu maçı ne kadar önem verdiğini göreceksinizdir. Benim beklentim burada Kopenhag'ın doğrudan galip gelmesi. Maç sonu bir bir kırk dokuz gibi oranı var. Oran yükseltmek isteyenler dört buçuk altında bir Kopenhag galibiyeti, hatta üç buçuk altında bir Kopenhag galibiyeti de yapabilir. Bunun da bilgisini vereyim. Kafamdaki skor iki sıfır, iki bir ayarında Kopenhag'ın galibiyeti. Üçüncü mücadelem Kulüp Brugge'la Salzburg mücadelesi. Bu maçı da yine doksan dakika izleyen biri olaraktan da ilk yarısında hatta ortaya gol girmiştik. Maç çok güzeldi. Kulüp Brugge'un kaçırmış olduğu iki tane net vardı. sıfır sıfır bitti. Devre arasında dedim ki bir elli dokuz oranı vardı. Kulüp Brugge'un atacağı bir gol bence çok tatlı. Değerlendirdik ki mücadeleyi de kazanmasını da bildi. Kulüp Brugge burada kendi seyircisi önünde özellikle Salzburg risk alacaktır. Kulüp Brugge kaliteli ayaklarla birlikte. Ne oynadığını bilen bir ekip. Net bir şekilde söylüyorum. Hafta sonunda da maç sonu biri direkt önerdik. iki sıfır net bir galibiyet aldı. Ben burada kendi evinde Kulüp Brugge'un atacağı iki golü değerlendirdim. Ev sahibi bir buçuk üst oranı bir kırk dokuz gibi oranı var. Değerlendireceklere bol şanslar. Dördüncü mücadelem Ferencvaros'la Ludogorets mücadelesi. İlk mücadele beraberlikle bitti. Fakat turu geçen tarafın bence Ferencvaros olacağı o maçta belli oldu. Burada da yine bir beraberlikle bitmiş. Berabere gidip, berabere bitebilir, uzatmaya da gidebilir, uzatmalarda da geçebilir. Ama benim beklentim burada yine Ferencvaros tarafının kendi evinde turu alması yönünde. Ben burada doğrudan bir maç sonu bir aldım. Oran zaten bir otuz yedi bandında. Yine dediğim gibi çok fazla gol beklemiyorum. Çünkü deplasman da burada temkinli olacaktır Ludogorets tarafı. dört buçuk altında bir oran yükseltmek isteyenler de biraz daha zirveden alalım dersen üç buçuk altında bir Ferencvaros galibiyeti de değerlendirebilirsiniz. Son mücadelem salı gününe Kızıl Yıldız'la Lech Poznan mücadelesi. İlk maçta hatırlayın ne verdim ben Kızıl Yıldız deplasmanda iki on bir iki on beş oranı vardı. Dedim ki yani Kızıl Yıldız'ın bir golünü zaten okeydik aga. Deplasman yarı kazanan oranı bir altmış bir yetmiş oranı varken ben burada doğrudan Kızıl Yıldız'ın galip geleceğini de söyledim. Dedim ki galip gelirse şaşırmayın dedim ki üç bir gibi skorla galip geldi. Muazzam bir takım, muazzam bir takım oyunu. Kendi evinde de üç bir skorla galip geldi ya, hiç bakacağını düşünmüyorum. Ben burada Kızıl Yıldız tarafının atacağı iki golü de değerlendirdim.
Ev sahibi bir buçuk üstü bir kırk bandında oranı var. Hatta yüksek oranlarına yazdım ki ilk yarıdan bir Kızılyıldız galibiyeti gelirse alacağımız oran bir seksen bandında. Bunu da değerlendirmenizi öneririm agam. Salı günü bitti. beş tane mücadelem vardı. Çarşambaya geçtik. iki tane mücadelemiz var. İlk mücadelemizle başlayalım. Ama sizlerden dediğim gibi beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz agam. Onun da bilgisini verelim. Çarşambanın ilk mücadelesi Başakşehir Viking mücadelesi. Burada Viking'in ilk mücadelesinde kaçırmış olduğu pozisyonlar vardı. Ve bu takım daha dün maç yaptı. Yani iki birde kazanmasını bildi. İkinci golde Galip kendi kalesine çok güzel bir gol attı. Sandefjord mücadelesiydi. Ben burada Viking tarafından gol bekliyorum. Başakşehir de kendi evinde bence hırs yapacaktır. Onlar da oynayacaktır. İlk mücadele üç bir bitmesine rağmen ki güzel bir mücadeleydi. Var ve üst yaparsak combo halinde bir kırk bandından bir ideal bir oran alabiliriz aga. Değerlendirecekler bu yönde bir değerlendirme yapabilir. Son mücadelem ve sizlere skor mücadelesi olarak sorduğum mücadele Paris Tottenham mücadelesi. Maç skoru ne olur yazabilirsiniz aga. Paris en son FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda izlemiştik. Orada da final mücadelesinde üç sıfır gibi mağlup oldu. Orada biraz bence Chelsea'yi küçümsediler ama ben burada Tottenham'a karşı net bir galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir bir buçuk üst aga. Doğrudan ana kuponlara girebilecek bir mücadele. Hatta ben de ideal kuponuma koydum. Onun dışında maç sonu bir iki buçuk üst oranında bir yetmiş bandında bir oranı var. Hatta oyuncu bahislerinden de Kvara'ya bir yönelebilirsiniz. İsabetli şutunu veren ideal oran açarlarsa Kvara'nın da ben burada ekstra oynamasını bekliyorum agam. Salı ve çarşambanın maçları bu şekildeydi. Dedim ya sizlere bir adet de ideal kupon vermek istiyordum. İdeal kupon salı gününden Fenerbahçe'nin galip gelmesini bekliyorum. Aga maç uzar uzamaz bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'nin burada doksan dakika sonunda galip gelmesi şart aga. Seyircisi önünde bence galip de gelebilme gücü var. Feyenoord'da pek bir şey yokmuş. Paris mücadelesinde ben burada Paris'in bir buçuk üstüne galibiyetini değerlendirmesini bekliyorum. Süper Kupa mücadelesi sezona bence kupayla başlayacaklardır. Kaliteli bir kadrosu var tabii ki. Oynamış olduğu oyun da çok güçlü. Bu da sizlere vermiş olduğum bir ideal kupondur. Bu kuponların devam etmesini bekliyorsanız aga beğeni ve yorum destekleri bizler için önemli. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.